Bursa çok kritik bir dönemden geçiyor. Köprüden önce son çıkış. Bursa en son bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Erdem Saker döneminde kent anayasası olarak adlandırılan bir bölü yüz binlik planlarını yapmış ve iki bin yirmiye kadar ortaya çıkacak vizyonu belirlemişti. Gelin görün ki Bursa'nın çok hızlı büyümesi, kimilerine göre de obez büyümesi nedeniyle bu planlar alt üst oldu. Şimdi ne oluyor? Şimdi iki bin elli vizyon planı. Mustafa Bozbey belediye başkanı seçildikten sonra Bursa Plan Ajansı'nı kurdu ve bu ajans akademilerden oluşan bir kurulla şu anda Bursa'nın iki bin elli yılı gelecek vizyonu ortaya koyuyor. Bu bir kent anayasası olacak. E, ve bunun içinde bütün toplumun kesimleri, kesim, tüm kesimleriyle görüşülüyor. E, geçmişte yaptığımız hataları tekrarlamamamız gerekiyor. Çünkü Bursa hızlı büyüyor, hızlı sanayileşiyor ve dolayısıyla göç alan bir şehir ve sorunlar yumağı haline dönüşüyor bu göçle beraber. Şimdi iki bin elli vizyonunu dediğim gibi tüm kesimlerin görüşleri alınıyor. Geçtiğimiz günlerde turizmcilerle bir görüşme yapıldı. Burada önemli sonuçlar, çıktılar var. Onları aktarmak istiyorum. Nedir bunlardan birincisi? Ee, Bursa'nın hikayesi yok. Birçok yeri geziyoruz gazeteci olarak, doğal olarak. Her gittiğimiz yerde e, bir taşın, bir yapıtın, bir kilisenin, bir surun, bulunduğunuz mekanın bir hikayesi var. Biz de Bursa'da bu hikaye eksik. Bunu dile getiren ise TÜRSAB Genel Başkan Yardımcısı Hasan Eker. yirmi maddelik bu toplantıda bir program sundu. Bu programla ilgili olarak e, neden hikayesi olmadığını anlatmaya çalıştı. Hakikaten de hikayemiz eksik.